Pazarda karşılaştık seninle, değil mi?
Çarşamba oldu.
Çarşamba.
Milliyetçi Hareket Partisi Bolu Belediye Başkan Adayı Şükrü Gülez seçim çalışmalarına bazı resmi kurum ve sivil toplum örgütlerini ziyaret ederek devam ettirdi. Şükrü Gülez ve beraberindeki partili grup ilk önce Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Milliyetçi Hareket Partili grup daha sonra PTT Baş Müdürü Sami Arlı'yı ziyaret etti. Manavlar ve Pazarcılar Odası'nın geçen hafta yapılan genel kurulunda başkan seçilen Mustafa Altındal ve yönetimini tebrik eden Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayı Şükrü Gülez, gezi sonrası yaptığı açıklamada Bolu'nun en fazla ihtiyaç duyduğu birlik ve beraberlik ortamını tahsis edeceklerini söyledi.
Bizim belediyecilik anlayışımızda, birlikte yönetim anlayışımızda sivil toplum örgütlerimizi de yönetime dahil ederek onlarla istişareyle, meşveretle, diyalogla oluşturacağımız konsensüsle kendi alanlarında gerekli olan bütün yaptırımları diyalog oluşturarak yapacağız. Bu konuda birbirimizle fikirlerimiz uyuştu. Sağ olsunlar. Biz her zaman küçük esnafımızın ayakta durmasından yanayız. Pazarcılık bizim kültürümüzden gelen bir hadisedir. Ve bu kültürümüzü Türkiye var olduğu sürece yaşatmanın yanındayız. Bu anlamda da bu esnafımıza gerekli olan en büyük desteği Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediyesinde vereceğiz. Allah inşallah bize o günleri nasip eder. Birlikte huzurlu, mutlu bir Bolu oluşturur ve iyi işlerimizin olduğu bir pazar esnafımızla geleceğe dönük plan ve programlarımızı hep birlikte yaparız.